Şimdi arkadaşlar, farz edelim. Adam yukarıda bir iş yapıyordu, direkte çalışıyordu, şunu yapıyordu. Riskli bir yerde değil mi? Adam düştü. Şimdi bir, vücudun aldığı şekil. Ne oldu adam? Bir.
Beklendi hocam.
Sıkıntı şu abi. Adam istese bile yüzünü o öndeki demirlerden koruyamıyor. Otomatikman bir şu hareket oluyor değil mi? Ha, demek ki aslında biz az önce adama taktığımız baret hiçbir işe yaramıyor. Yüzünü gömdü zaten. Bu kemer süngerliydi. Doğru değil mi? Bakalım süngerler koruyor mu?
Hayır.
Hiçbiri korumuyor.
Kabattaki sünger boş. Beldeki sünger
Boş.
boş. Omuzdaki sünger boş. Ve bu adamın kuvvet nereye biniyor? Bir. Şah, şah damarda kuvvet var mı? Göğüs kafesinde.
Anlıyor.
Böbrekler.
Basıyor.
Ön kasık.
Anlayın.
Abi şöyle bir olay var. Bu adam, bakın az önce ben bu adamı yavaşça ipe çektim. Doğru değil mi? Bir serbest düşme yaşadığını düşünün. O ipin boşluğu kadar şak diye vurduğunu düşünün. Bu adam arkadaşlar bayıldığı anda altı ile sekiz dakika içinde ölür. Bizim belediye olarak bir yapı yaptırıyoruz. Burası yayla gibi bir alan. Düşme şansı yok. Dümdüz. Ama sizin ayağınız olduğu yer binanın köşeleri. Oraya gidersem düşeceğim. Şimdi arkadaşlar bu halka olur mu? Deneyelim. Sağlam mısın?
Yeter süpürgesi riskli olur.
Deneyelim bir bakalım ne oluyor.
Düşer adam hocam.
Çekiyorum. Hiç yumruğa vurmuyorsun. Hadi bir, iki, üç.
Düşer adam hocam.
Ha. Tamam mı? Vücudunun alacağı şekil bu. Ölmek istiyorsan kendine burada bağla. Veyahut da sakat kalayım diyorsan kendini buradan bağla. Eğer buradan bağlı bir adam da düşmüşse kurtarmakla çok fazla vakit harcama.
Tamam mıyız? Bak sırtında yine bir altı dakikası sekiz dakikası var. Burada hiç yok. Vurduğun gibi dağ gibi uçuyor. Tamam. Ha, şu anda gelen kuvveti tercih yapıyorum. Nasıl bir tercih yapıyorum? Diyorum ki bu adam düşerse abicim şah damarına kuvvet gelmesin.
Vermedim.
Sıkıntı. Göğüs kafesine gelmesin. Böbrekler gelmesin.
Vermedim.
Ön kasık bölümü ezici değil. Kuvveti nereye bindirdim?
Güzel.
Abi bak kuvveti daha az önemli organlar. Bakın tercih yapıyoruz dedik ya, omuzuna kuvvet binsin. Çok önemli değil. Bu beldeki sünger işe yarıyor mu? Tamam, cillop gibi. Ben bunu tamam ben şöyle döndüm. Abi bu adamın vücudunda oluşacak süreç şu. Hareket etmediği için, kemer belli bölgeleri kastırdığı için bu askı travması sendromu dediğimiz Ring Follow sendromu, Cry sendromu olarak tıpta geçen baskı süreci başlıyor. Kan önce dün derste bahsettiğimiz gibi havuz havuz toplanıyor. Sonra bu havuzlar pıhtılanmaya, sonra kangrene gidiyor. Sonra bu kangren çoklu organ yetmezliğine doğru ilerliyor. Ne kadar zamanda? Yarım saat. otuz otuz beş dakika. Şimdi adamı askıda, baygın. Ne yapacağız?
Ya ayıplayacağız. Ayıkmaya çalış.
Ayıltabilecek mi?
Yani bir, en azından bir ses veririz. Akşam
Adamın neden bayıldığını biliyor musun ki ayıltabilirsin?
Düşmüş işte adam.
Ha düşmüş, kafayı vurmuş, beyin kanaması geçiriyor. Kalp krizi geçirdi. Pantolondaki kemer çıkar. Anlatabildim mi? Pantolondaki kemer çıkar. Bir ip parçası bul. Bir kablo parçası bul. Gel. Bak dikkat ediyorsanız emniyet kemerlerinde şurada bir boşluk var, gördünüz mü? Bak şöyle demirin burada parmak takmalık bir yer var. Gördünüz mü? Bunun amacı şeydir bak, buradan hafif ayırarak bir tık gevşetirsin. Anlatabildim mi? Buradan hafif bir tık gevşetirsin. Masajını yaparsın. Aslında ne yaptım? Kanı yavaşça serbest bıraktım. Masajımı yaptım, bir tık gevşettim. Sonra indiri götürsün. Abi eğer elektrik direğinin tepesinde kırk dakika, kırk beş dakika kalmışsa adam en az altı dakika bir masaj yapman lazım ki indirebilesin. Tamam. Ha, eğer siz indirene kadar sağlık ekibi gelmişse de direkt yüz olur.
Aha. Şimdi arkadaşlar, burası benim çalışma alanım olsun. Değil mi? Elimi bırakmam lazım. E, insanoğlunun yaratılış itibariyle kalçası ağır organı. Orayı elini bırakmak için dengelemek lazım. Burada ne yaparız abi? Konumlandırıcı dediğimiz bir ekipman kullanırız. Bak geldik. Doladık. Geldik. Yana bağladık. Elimi bıraktım. Böyle kenarda dursun. Rahat. Ben burada işimi yaparım. Uzamak istedim. Bakın. Burada yaptığımı tekrarlıyorum. Konumlandırma. Kontrol sendeyse. Bakın. Kontrol sendeyse yapılır. Ve sürekli babayı bağımlı olmak kaydıyla. Çünkü beni düşerken yakalayacak babayı bu. Ben buna güveniyorum, buna değil. Tamam mı? Bakın bu hatadır. Eğer sen böyle lap diye kalkarken elin kayarsa vurur. Nereye vurur? Benim belim sıkıntıydı. O yüzden kalkarken boşluğunu alarak. Anlatabildim mi? Belime vurmasın. Ha, uzatırken kolu çektim. Kısaltırken bitti. Bu kadar. Ha, dönmek istiyordun, halkanın yerine kafana göre ayarla. Tamam.
Eğitim Gelişim Şube Müdürü Vural Kahraman. Düşüldüğünde yaralanma riski olan her nokta yüksektir. O S A tarafından yapılan istatistiklerde üç nokta dört metreden daha yukarıdan düşen kişilerle ilgili kazalarda yüzde seksen beşten fazlası ölümle sonuçlanmıştır. Yüksekte çalışma eğitiminin önemli olma sebebi yüksekte çalışırken gerekli güvenlik önlemlerine uygun şekilde hareket etme ve güvenliği sağlayan ekipmanları, bağlantıları doğru şekilde kullanma kriterlerinin bu eğitim ile öğreniliyor olmasıdır. Yüksekte montaj, demontaj, bakım onarım yapacak çalışanların yükseğe güvenli tırmanma, güvenli çalışma, yük malzeme indirme çıkarma konularında olumlu tutum sağlamalarının kazandırılması amaçlanmıştır.